Evet, selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün üç dört beş T Y T A Y T geometrinin dörtgenlerle ilgili birkaç tane güzel kural var. Onları hatırlatacağız. Öncelikle üçgenlerle ilgili arkadaşlar orta tabanı bir hatırlayalım. Çünkü çok sık kullanacağız. Orta taban neydi? Bu kenarın orta noktasıyla, yani şu ikisi birbirine eşit, bu kenarın orta noktasını birleştiriyoruz. Birleştirdiğimizde şu tabanla şu taban birbirine paralel oluyor. Başka ne oluyordu? Ortadaki bunun yarısı oluyordu. Yani orta taban dediğimiz alt tabanın yarısı oluyor. Bu bir. Şuradaki açılar yöndeş açılar olduğundan eşit oluyor. Aynı şey burası için geçerli. Mesela yukarıya da teta dersem küçük üçgenle büyük üçgen ne olur? Açı açı benzerliğine sahip olur. Şimdi bunu arkadaşlar biz dörtgenler için kullanalım. Eğer buradaki E, F, G, H orta noktalarsa, yani şunlar birbirine eşitse, şunları da şöyle kendi arasında gösterelim. Şurada oluşan sarı dörtgen bir paralel kenar olur arkadaşlar. Hatta bu bazen eşkenara dönüşür, bazen dikdörtgen olur, bazen de kare olur. Bu özel durumların hepsini teker teker inceleyelim. Şöyle azıcık yukarı çıkalım. Öncelikle arkadaşlar biz B ile D'yi birleştirdiğimizde, bakın bunlar orta noktalar. Yukarıdaki üçgen ne olur? Az önceki temel e, orta taban kuralını kendi içinde barındırır. Yani şunlar birbirine paralel olur. Bu bir. B D uzunluğuna, hatta şuraya yazalım. B D uzunluğuna biz genelde E diyoruz. iki A ile gösterelim bunu. Yani yarısını almak kolay olsun diye. O zaman H G ne olacak? A olacak. Aynı şeyi diğer taraf için düşünsek. Bakın burası ile burası da paralel olur. Çünkü orta nokta. Orta taban olduğundan burası iki A ise burası da ne olacak? A olacak. O zaman E F de eşit olur. E F neye eşit olur? H G'ye eşit olur. H G'ye eşit olur. Onlar da A'nın yarısına. iki A'nın yarısına eşit olur. Peki biz bunu böyle bir silelim. Hatta şurayı silsek yeterli. Burayı da silelim. Arkadaşlar şimdiki orta tabanı bu sefer A C'den alalım. A C'yi çizdiğimiz vakit bunlar orta taban oluyor. Şuna iki B desek A C uzunluğunu. O zaman biz buraya ne diyeceğiz? B diyeceğiz. Aynı şey bu taraf için de geçerli. O zaman burası da B olur. Bakın ne oldu? Bunlar hem birbirine paralel oldu hem de eşit oldu. E bunlar da birbirine paralel. Bakın E F ile H G de birbirine paralel. O halde biz bunun paralel kenar olduğunu göstermiş olduk. Peki bu paralel kenarın çevresini sorsalar.
Çevresi arkadaşlar bakın iki tane A, iki tane de B'den oluşur. iki A artı iki B. Peki iki A uzunluğu neydi? Biz az önce ne yapmıştık? B D'yi çizmiştik. O zaman B D diyebiliriz biz buna. iki B'de arkadaşlar A C uzunluğu. Kısaca köşegenler olur bunlar. Hatta köşegenler genelde E ve F ile de isimlendirilir. O halde E artı F ile biz bunların çevresini hesaplayabiliriz diyoruz. Buna ilave olarak arkadaşlar eğer, eğer buradaki köşegenler birbirine eşit olursa, yani A C ile B D birbirine eşit olursa oluşan şekil bir eşkenar dörtgen olur. Bakın, paralel kenar olduğunu zaten ispatladık. Eğer köşegenler de eşit olursa biz buna eşkenar dörtgen diyeceğiz. Köşegenler birbirine dik olursa, bakın köşegenler birbirine dik olursa, eşit olmasını kastetmiyorum. Sadece dik olsun. O zaman zaten paralellik de vardı. Biz bunu dikdörtgen olarak isimlendireceğiz. Hem dik hem de köşegenler eşit olursa bu sefer özel bir hali olan kare oluşur diyeceğiz. Yani dört tane durum var. Özetliyorum. bir. Kenar orta noktaları birleştirirsek paralel kenar olur. iki. Köşegenler eşit olursa eşkenar dörtgen. üç. Köşegenler dik olursa dikdörtgen olur. Hem dik hem eşit olursa kare oluşur diyoruz. Evet, örnek sorumuzdayız arkadaşlar. Diyor ki A B C'de dörtgen görüyoruz. E F G H bunlar neymiş? Kenar orta noktalar. Yani bunlar birbirine eşit olacak şekilde ayarlanmış. Başka ne var? A C on altıymış. Bu köşegen on altı. B D köşegen de on dörtmüş. Çevre E F G H şuranın çevresini istiyor. Az önceki kuralı hatırlarsak kısa yoldan pratik kuralımızı kullanmak istersek köşegenler toplamı bizim cevabımız olacak. Yani buradan otuz santim diyebiliriz. Yok, kuralı unuttuk. O zaman orta tabanı hatırlayacağız. A C on altı ise arkadaşlar şu kısım. Hatta çizelim. Şöyle şurası on altı ise orta noktaları birleştirdiğimiz şu F G bunun yarısı olacak. Yani sekiz olacak. Aynı şey diğer taraf için de geçerli. Bakın burası da orta taban olur. O halde burası da sekiz olur. Şimdi gelelim öbür tarafa. B D uzunluğu arkadaşlar on dört ise E F uzunluğu bunun yarısı olacak. yedi. Aynı durum burası için de geçerli. Bu da yedi olacak. Ne oldu o zaman? Bunun çevresi ne oldu? yedi, yedi. iki tane yedimiz var. iki tane de sekizimiz var. O zaman iki tane sekiz artı yediden iki çarpı on beş. Cevap yine otuz santim olmuş olur arkadaşlar. Size kalmış. Pratik kuraldan da yapabilirsiniz. Diğer türlü de yapılabilir.
Evet, birinci sorumuzdayız arkadaşlar. Dörtgen diyor, görüyoruz. E F G H kenar orta noktalar. Şunlar birbirine eşit. Şöyle işaretleyelim, daha net görelim. Çevresini veriyor. E F G H bunun çevresi otuz altıymış. Buna göre A C ile bu köşegenle bu köşegenin toplamını soruyor. Arkadaşlar o zaman doğrudan biz cevabı otuz altı olarak işaretleyebiliriz. Çünkü şuradaki oluşan paralel kenarın çevresi köşegenler toplamıydı. Buradan rahatlıkla söyleyebiliriz. Diğer türlü ben pratik yoldan değil de normal hesaplamak istiyorum diyorsanız biz şu parçayı A desek B'de bunun iki katı olacak. iki A olacak. Aynı şey burası için de geçerli. A ise iki A. Şuna biz B diyorsak o zaman A C iki B olur arkadaşlar. A C uzunluğu iki B olur. Burası da bir aynı şekilde. Şimdi biz bunun çevresini otuz altı bulduysak iki tane A, iki tane B. Bunların toplamı otuz altıymış o zaman. Zaten köşegenlerde iki A, iki B yapar. Buradan da yine otuz altı sonucuna ulaşırız. İkinci sorumuzdayız arkadaşlar. Diyor ki A B C'de dörtgen, A C ile B D diktir. Görüyoruz bunları. Kenar orta noktalarmış E ile F. Hemen işaretimizi koyalım. Şunlar birbirine eşit. Bunlar da birbirine eşit. B D on sekizmiş. A C yirmi dörtmüş. Buna göre E F uzunluğu kaçtır? Arkadaşlar bu tarz sorularda bakın orta nokta verilen sorularda yapmanız gereken diğer kenarlardan birinin de orta noktasını bulup işaretlemek. İşaretledikten sonra şu orta noktayı getirip buna birleştiriyorsunuz. Aynı şekilde bunu da birleştiriyorsunuz. Bunların paralel olduğunu önceden biliyoruz. Çünkü orta taban var. Şununla şu paralel olur. Dolayısıyla bu ikisi eğer dikse burası da doksan olur. Aynı şey bunlar için de geçerli. Burası da doksan olur. Paralellik var çünkü. E burada doksan oluştuysa dik üçgen hayli hayli işimizi görecek. Sıra geldi şu uzunlukları bulmaya. B'de uzunluğu arkadaşlar on sekizmiş. Şimdi orta tabana göre burası ne olacak? Şu kısım, şuna da biz G diyelim. G F uzunluğu on sekizin yarısı yani dokuz olacak. G E uzunluğu da A C'nin yarısı olacak. Yani yirmi dördün yarısı on iki. Ne oldu? dokuz, on iki, on beş üçgeni oluştu. O zaman cevabımız on beş olacaktır. Evet, üçüncü sorumuzdayız arkadaşlar. Üçüncü soruda yine A B C'de dörtgen, A C ile B'de köşegen, E ve F orta noktalar. Burası bizim için önemli. Demek ki şunlar eşit. Şunlar da birbirine eşitmiş. A G B açısı yüz yirmi derece. A C onmuş. Şu köşegen on. B D altıymış. Ve E F'yi soruyor. Şimdi dörtgende orta noktalar varsa az önce bahsettiğim gibi diğer orta noktaları birleştirmek lazım. Mesela şunun orta noktasını arkadaşlar işaretleyelim. Şuraya birleştirelim. Bununkini de aynı şekilde şuraya birleştirelim. Elimize ne geçti o zaman?
B D ile buna da biz G diyelim. G F'nin paralel olması. Başka F G, E G ile A C'nin paralel olması. Başka ne geçti? Buradaki açı yüz yirmi ise arkadaşlar, bakın ters açıdan burası da yüz yirmi olur. Şurası da yüz yirmi olur. Çünkü şu nokta nokta kesikli çizgiyle şuradaki pembe çizgi birbirine paralel. Bunlar da birbirine paralel. O zaman şurada oluşan paralel kenarın karşılıklı açıları eşit olacaktır. yüz yirmi derece olur diyoruz. Burada bir üçgen oluştu. G F uzunluğu arkadaşlar B D'nin yarısı olacağından B D'de altı idi, üç diyoruz. E G uzunluğu da A C'nin yarısı olacağından beş diyoruz. Şimdi elimizde şöyle bir üçgen oluştu. Burası yüz yirmi derece, burası üç, burası beş. İstenen şey de şurası x. Şimdi bunu iki türlü yapabiliriz. bir. Kosinüs teoremi. iki. Şuradaki kenarları uzatırız. Burada altmış derece oluşur. Dik çizeriz. Buradan otuz altmış doksan üçgenini kullanırız. Ama biraz daha zahmetli olur. Çünkü köklü ifadelere giriyor. En kolayı bu soru için kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi ne diyordu? Açının karşısında x var. X'in karesi eşittir. Kolların kareleri toplamı beşin karesi artı üçün karesi. Eksi çarpımlarının iki katı çarpı aradaki açının kosinüsü. Bu şekilde daha kolay hesaplarız. X kare eşittir yirmi beş, üçün karesi dokuz. Şunların çarpımı otuz olur. Arkadaşlar kosinüs yüz yirmi, kosinüs yüz yirmi eksi kosinüs altmış eşittir. İkinci bölgede olduğundan eksi oluyor. Kosinüs altmış da bir bölü iki getirip yazıyorum. Şunları toplarsak otuz dört olur. Şunlar da eksi eksiden artı olur. otuz bölü ikiden on beş. Şurası otuz dört olur. otuz altı yazdım. otuz dört on beş toplarsak kırk dokuz. Neyin karesi kırk dokuz? Tabii ki yedinin karesi diyoruz. Cevabımız Denizli olacak. Evet, dördüncü sorumuzdayız arkadaşlar. E G H orta noktalar diyor. Bakın dörtgen için orta noktalar diyorsa yapmamız gereken hemen diğer kenarların orta noktasını birleştirmek. Mesela burada birleştirilmeyen ne var? G ile E var. Birleştiriyorum. Bir de şuradaki orta noktayı düşünelim. Hazır birleştir-, birleştirilmiş bu. A C uzunluğunu veriyor mu? Veriyor. on dört. O zaman A C on dört ise burası yarısı olacak. yedi. B D on ise orta tabandan burası yarısı beş olacak. yedi, beş burası ne yaptı? on iki yaptı arkadaşlar. beş, on iki, on üç demek istiyoruz ama şurasının doksan olması şartıyla. doksan mıdır? Tabii ki doksan. Bunlar paralel çünkü. Bunlar da paralel. O zaman açı otomatikman buraya yansır. beş, on iki, on üç üçgenine göre cevabımız Edirne olacaktır diyoruz. Evet, beşinci sorudayız arkadaşlar. beşinci sorumuzda Burada dörtgen olduğunu söylüyor. Kesişimlerinin H olduğunu, E, F, G kenar orta noktalar olduğunu söylüyor. Hemen şöyle işaretimizi koyalım. Şunlar da birbirine eşitmiş. Diklik olduğunu söylüyor. A B on ikiymiş. O zaman burası altı altı olacak. X'i soruyor. Öncelikle arkadaşlar burada bir paralellik oluştuğunu biliyoruz. Hatta şu tarafta da paralellik var. Dolayısıyla şuradaki açı otomatikman şuraya da taşınır. Yani köşegenler dik kesişiyormuş. Hatta ve hatta şuradaki kenar orta noktaları birleştirirsek bunlar dik kesiştiği için burada bir dikdörtgen oluşur diyebiliriz. Yani normalde paralel kenar oluşur ama köşegenler dik kesişiyorsa biz bunun dikdörtgen olduğunu da söylemiştik. Haliyle burada da dikdörtgen oluştu. Bakın paralellik var, o zaman bunlar da doksan derece olur. Bu bir. İkincisi arkadaşlar şunlar eşit. altı altı, şu parçalar da birbirine eşit. O zaman orta taban kuralı geçerlidir. A C'nin yarısı F G olur. Yani ne oldu? bire iki oranı oldu. Biz şuraya A diyorsak bunun tamamı iki A olacaktır. O zaman şu parçalar da birbirine eşit olur arkadaşlar. Şu parçayla şu parça. Bakın bunlar eşit, bunlar eşit. O zaman şuradaki parçalar da birbirine eşit olur. Aynı parça buraya da tekabül eder. Bu bir dikdörtgen. Öncelikle dikdörtgende şu bilgiyi vermek lazım. Hemen dikdörtgen şeklimizi alalım. Arkadaşlar dikdörtgende çizilen köşegenler birbirine eşit olur. Çünkü bakın burada iki tane eşit üçgen var. Bu uzun kenarlar birbirine eşit, dik kenarlar birbirine eşit. İster oradan çizin ister buradan. Köşegen uzunluğu yani hipotenüs uzunluğu aynı olacak. Dolayısıyla bu soruda da şu küçük dikdörtgenin diğer köşegenini çizmem gerekiyor. Niye çizmem gerekiyor? Çünkü sadece ve sadece şurası verilmiş soruda. Bu bilgiyi kullanabilmem için, buradan faydalanabilmem için x'in şu şekilde yazılması gerekir. Nasıl olsa bu da x, bu da x. O zaman orta tabandan x ne olacak? on ikinin yarısı, yani x ne olacak? on ikinin yarısı, o da altı olmuş olacak. Orta taban kuralından diyoruz. Altıncı sorumuzdayız arkadaşlar. Altıncı soruda köşegen olduğunu söylüyor. Orta noktalarmış bunlar. Kenar orta noktalar. Hemen işaretliyoruz. Bunlar da birbirine eşit. Ve aradaki açı da alfaymış. Buna göre hangileri doğrudur diyor. A C ile B'de yani köşegenlerden bahsediyor. Köşegenler eşitse eşkenar dörtgen olur diyor. Doğrudur. Çünkü normalde kenar orta noktaları birleştirirsek paralel kenardır. Paralel kenar.
Ama köşegenler eşit olursa eşkenar dörtgen olur demiştik. Doğrudur. Eğer burası dikdörtgen olsaydı arkadaşlar şu açının doksan derece olması gerekirdi. Köşegenler dik kesişiyorsa dikdörtgen olur. Dolayısıyla bu da onu tersten söylemiş. Bu da doğrudur. A C ile B D eşitse, A C ile B D eşitse dikdörtgen olur. Aynı zamanda açı da doksan ise bu sefer kareye dönüşür. O da doğrudur. Cevabımız bir, iki ve üç olacaktır.